Merhaba, kanalımdan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bildiğiniz gibi oyun bakım molasına girdi arkadaşlar. Şu an değişiklikleri inceleyeceğiz arkadaşlar. Ama videoya geçmeden önce kanalıma abone olup bildirimleri açmayı kesin ve kesin unutmayınız. Ve elli beş abone olduk arkadaşlar. altmış abone, abone olur muyuz arkadaşlar? Oluruz arkadaşlar. Bence siz olursunuz abone. Evet, şimdi şimdi bir bir ile şeye girelim arkadaşlar. Bir değişmişti. Ondan sonra Bo değişmişti. Jessie değişmişti. İlk Jessie ile girelim arkadaşlar. Nasıl değiştiğine bakacağız. Oyun bakım molasına girdi ya. Ha, sanırım şeyleri değişmiş arkadaşlar. Bakın bin dört yüz otuz bir vuruyor. bin altı yüz falan vuruyordu sanırım. Ya da bin iki yüz falan. Ya yükselmiş ya düşmüş. Ama değişikliği oynarken anlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Bir değişme olmuş. Artmış sanırım arkadaşlar. Aynen artmış olmalı. Neyse, Jessie burada çıkalım arkadaşlar Jessie'den. Şimdi ee, bir bir denemeye girelim arkadaşlar. Bin süper e, süper saldırısında değişiklik olacak demişlerdi. Değişiklik olmuş mu arkadaşlar? Ben pek anlayamıyorum da. Sanki atma hızı do-, e, artmış. Aynen. Artmış gibi do-, e, gözüküyor arkadaşlar. Konuşamıyorum. <laughs> Kusura bakmayın. Atış hızı sanki dolmuş bakın. Bir saniyede dolduruyor, hatta bir saniye bile geçmeden. Aynen baya bir şey olmuş arkadaşlar. Baya bir değişmiş. Süper, e, süper saldırısının menzili uzamış. Yani ben mi öyle görüyorum yoksa gerçekten öyle mi olmuş bilmiyorum arkadaşlar. Bir de atış hızı hızlanmış yani. Bu da bu kadar arkadaşlar. Şimdi Edgar'a gidelim. Edgar değişecekti. Şöyle denemeye girelim arkadaşlar.
Edgar'ı pek değişmemiş gibi gözüküyor arkadaşlar. Diğerleri değişmiş de bunlar pek değişmemiş gibi gözüküyor. Şöyle üstüne atlayalım. Nişancı robotun. Atış, atış hızı mı dolmuş acaba ya? Süper, süper saldırısında bir değişiklik olmuş arkadaşlar ama pek anlayamadım. Düşmüş mü artmış mı? Sanırım artmış arkadaşlar, aynen. Yani eskiden bayağı bir vuruyordun, yavaş yavaş doluyordu. Şu an hızlı hızlı doluyor. Sanki. Şöyle buralarda vuralım. Ama ama arkadaşlar yani bayağı bir iyi olmuş Edgar. Karakterler bayağı bir gelişmiş. Bakın şöyle. Süper hızı bayağı bir hızlı doluyor gibi geldi bana. Neyse arkadaşlar, bu da bu kadar. Şimdi boya geçelim. Bo da vardı. Sanırım. Nerede bu? Pardon, yanlış yere girdim. Öldüreceğim kendimi arkadaşlar. Cini gelsin bana. Yanlış yere girdim. Tamam arkadaşlar. Şimdi denemeye geçeceğiz. Yani genellikle arkadaşlar şeylerinde değişiklik olmuş, süper saldırılarında. Sanki süper saldırısı biraz daha hızlı atıyor gibi geldi. Yine diyorum arkadaşlar, pek bilmiyorum ben. Çünkü arkadaşlar yanlış hatırl- hatırlıyor olabilirim.
Ama değişiklik olduğu anlaşılıyor arkadaşlar yani. Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Dediğim gibi arkadaşlar altmış abone inşallah oluruz bu videodan sonra. Sizin destekleriniz sayesinde. Ee, sonraki videolarımda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.